だったんですか。何がここまで貴様に伝える。
Evet, Genichiro'nun ikinci fazındayız. Yani ikinci Genichiro ile karşılaşmamızdayız. Yapmanız gereken özel bir şey yok abi. Blokla saldır.
先に間見えよう。
Bak şu an Mikiri attı. Mikiri counter yaptı. Yapmanız gereken bir şey yok. Sadece saldır. Bak şimdi Mikiri atacak. Blokla. Saldır. Blokla. Şu an komboya başlayacak. Son anda bloklarsanız daha işlevli oluyor. Daha iyi oluyor. Hem onun barı daha çok dolarken sizin barınız da daha az doluyor. Beklemeyin. Rahat bırakmayacaksınız. Allah. Evet. Öldürdü.
竜陰の力か。
Oktan kaçmak kolay.
なら ば幾度でも殺すまで。
Mikiri atacak. Dörtlü ok saldırısı yapıyor. Yine Mikiri geliyor. İlk faz böyle zaten arkadaşlar. Biraz anlatayım derken karıştırıyorum. Eyvah. Bu darbesi çok kötü. Bayağı bir canınızı götürüyor. Gel Mikiri. Combo geliyor. Ah, gelmedi, bitti. <clears throat> En kolay ilk fazı.
巫女の忍び。
Şimdi sadece bitirici darbelerinde Mikiri gelmeyecek. Yerden süpürme de gelecek. Böyle bir darbesi var. O da geliyor. Süpürme attı. İlk elde de atıyor bunu ama ikinci elde daha sık atıyor.
Mikiri atacak, süpürme attım yanlışlıkla. Hani mikiri yaptım. Dikkat etmeniz lazım. Sadece ikinci fazla oluyor bu. Hiçbir hareket kullanmıyorum. Sadece düz vuruş. Şu hareketlerini şöyle kaçabilirsiniz. Bekleyin son anda sağa veya sola. Aslında blokluyorum ama orada neden darbe yedim bilmiyorum. Nasıl lan, ben sana darbe yemeyeceğim. Sen o sırada bana vurmaya mı çalışıyorsun? Oo, Mikir'den iyi kaçtık ha. Kaç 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 kaç. <laughs> Kaç abi. Heh. Bitti. Biraz zor geçti benim için. Anlatmaya çalışırken gerçekten zor oluyor. Heh. Tutmasın abi. Tutmasın. Aslında en kolayı bu. Üçüncü fazı. Tek korkutucu yeri şimşek atması. Yine aynı şeyler. Ekstra olarak bir şimşek atıyor sadece. Böyle bir can kaldırıyor. Bunu size gösterecektim de gösteremedim. Bir daha atsın tabii. Bir daha at kanka. Yakındayken işe yaramıyor herhalde ya. Göstereceğim şimdi size. Kanka bir yıldırım atar mısın? Vurmak istemiyorum ama. Bak yine gösteremedim. Neyse keserim abi.
Heh, şu an gösterdim. Mesela yakaladım ve geri gönderdim. O ne lan? Heh.
何がここまで貴様を
Evet, bitti. Bunu da kes kes gidiyor ya. Sapla sekiro. Aferin oğluma.